Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için indirimli ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bir marketlerde ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Axbil'in mutfak temizleyicisi var. Ve burada da şöyle banyo temizleyici. Bunlar her biri 1 litrelik, fiyatları 35 lira 75 kuruştan 31 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve Aks markasının yüzey temizleyicisi var. Fiyatı 28 lira. Fiyatı 28 lira 75 kuruştan 26 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da lavabo aç şekilde üçlü paket. Fiyatı 30 lira 75 kuruştan 25 liraya düşmüş. Romstar bu şekilde oda kokuları var. Bunlar da şöyle iki farklı kokusu var arkadaşlar. Fiyat 43 lira 75 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle lateks eldivenler var. Fiyatları 55 liradan 53 liraya düşmüş. Evet, burada da Agu Baby bebek şampuanları var. Bunlar da 750 milimlik, fiyat 47 lira 50 kuruştan 43 lira 50 kuruşa düşmüş. Saç ve vücut şampuanları var bu şekilde. Fiyatları 47 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Pantene şampuanlar, Pantene palette saç boyaları da indirimde, şöyle farklı farklı çeşitleri var. Fiyatları 77 liradan 56 lira 21 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle tıraş bıçakları var ikili, fiyatı 24 liradan 22 ve jilete permatikler var beşli olarak, fiyatları ise 42 lira 75 kuruştan 38 lira 25 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle bulaşık tabletleri var bu şekilde. BİM Aktivit'in bu şekilde bunlar da 50'li olarak satılıyor şu şekilde. Fiyatı 92 lira 50 kuruştan 77 liraya düşmüş. Ve burada da Işıl markasının sıvı sabunları da indirimde, şöyle 3 farklı çeşidi var. Fiyatı 23 lira 25 kuruştan 21 lira 25 kuruşa düşmüş. Evet, Head and Shoulders şampuanlar da var. Bunlar 350 milimlik, fiyatları 88 lira 50 kuruştan 75 lira 25 kuruş ve Elidor şampuanlar var. Bunlar da 3 farklı çeşidi var şu şekilde. Bunlar 400 milimlik, fiyatı 59 lira 25 kuruştan 57 liraya düşmüş. Ve burada da Elidor şampuan saç kremleri var. Fiyatları 63 liradan 57 liraya ve Pantene şampuanlarda indirimde. Bunlar da 350 milimlik, fiyatı 75 lira 50 kuruştan 60 liraya ve Blendax şampuanlarda indirimde 500 milimlik, fiyatı 52 lira 75 kuruştan 49 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve Colgate'in diş fırçaları da indirimde 33 lira 50 kuruştan 23 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada da konsept şöyle peçeteler var. Fiyatlar 12 lira 50 kuruştan 9 liraya düşmüş. Ve streçler şöyle, bunlar da 75 metrelik, fiyatları 69 lira 50 kuruştan 50 liraya. Ve burada da kir sökücü bezler de indirimde 19 lira 50 kuruştan 14 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Barilla'nın bu şekilde deniz kabuklu makarnası da indirimde 17 lira 50 kuruştan 13 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Artmatik toz deterjanlarda indirimde 8 kilo beyazlar için fiyatı 159 liradan 142 lira 50 kuruş ve Artmatik renkliler için olanı da bu da 8 kilo, fiyatı 159 liradan 143 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da Bilmatik beyazlar için de indirimde. Bunlar da 5 kilo, fiyatı 133 lira 127 liraya düşmüş ve Bilmatik'in bu şekilde renkliler için olanı var. Bunlar da şu anda aynı şekilde indirimde. Fiyatları 133 liradan 127 liraya düşmüş. Evet, burada da Alo toz deterjan var. Bunlar da 6 kilo, fiyatı 209 liradan 202 lira 45 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Tursil sıvı deterjan da indirimde 2145 milimlik, fiyatı 89 lira 75 kuruştan 79 lira 75 kuruşa düşmüş. Jembili'nin şöyle yeni doğan bebek bezleri de indirimde 62 lira 50 kuruştan 61 liraya düşmüş. Ve burada da Yumoş ekstra bu şekilde bunlar da indirimde şekilde Bulut markasının 1,5 litrelik, fiyatı 58 lira 50 kuruştan 57 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle Pofu'nun ıslak havluları fiyatı 7 lira 75 kuruştan 7 liraya düşmüş. Evet, burada da Famil'in şu şekilde ıslak havluları da indirimde. Bunlar da yüzde fiyatı 25 liradan 19 lira 50 kuruşa ve Jembili'nin şöyle üçlü paketleri de indirimde 49 lira 75 kuruştan 48 lira 25 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Binvezir markasının taze kaşar peyniri de indirimde 500 gramlık fiyatı 99 liradan 87 lira 50 kuruşa düşmüş. Emin markasının şu şekilde dana sucukları var. Dilimli fiyatı 65 liradan 55 liraya düşmüş. Bunlar da 250 gramlık. Ve burada da Dost markasının süzme peynirleri de indirimde 1 kilo fiyatı 99 lira 50 kuruştan 89 lira 50 kuruşa ve Ekici markasının da beyaz peyniri indirimde 129 liradan 115 liraya düşmüş. Ve Binvezir markasının da bu şekilde koyun peynirleri de indirimde fiyatı 79 liradan 69 lira 50 kuruşa düşmüş ve evet, bunlar inek peyniri 400 gramlık ve burada da koyun ve evet, koyun ve keçi peyniri de indirimde, fiyatlar ise 89 liradan 79 liraya düşmüş ve burada da şöyle mantılar da indirimde, şöyle göstereyim. Ekmekçik markasının fiyatı 29 lira 75 kuruştan 26 lira 75. Arkadaşlar, burada da labne krem peynirler, Kerem markasının labne peynirleri var. Fiyatları 37 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da 300 gramlık ve Dost markasının meyveli yoğurtları da indirimde 26 lira 50 kuruştan 21 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Dost markasının 2,5 kiloluk yoğurtları da indirimde 55 liradan 51 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Beşer markasının dana sucukları var. Fiyatları 39 lira 75 kuruştan 35 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle cipsler de indirimde. Fiyatları 14 lira 50 kuruştan 11 lira 50 kuruş ve mısır cipsleri var. Şu şekilde Star Cracks fiyatları 12 liradan 9 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle az yağlı mayonezde indirimde fiyat 37 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da bademli kavala kurabiyelerde indirimde, fiyatları ise 29 lira 50 kuruştan 25 liraya düşmüş. Evet, burada da Blumi markasının tuvalet kağıtları da indirimde 16'lı fiyatı 79 lira 50 kuruştan 68 lira 50 kuruş ve kağıt havlularda indirimde Blumi markasının fiyatı 51 lira 25 kuruştan 45 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle üçlü gofretler de indirimde fiyatı 8 lira 50 kuruştan 6 lira 25 kuruş ve Benimolar da 7 lira 75 kuruştan 7,5 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle kızartılmış yer fıstıkları fiyatı 22 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruşa düşmüş. Ülker'in şöyle Biz bisküvileri, sandviçleri de indirimde. Fiyatı 27 liradan 21 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, Doğadan markasında şöyle bitki çayları da indirimde. Fiyatları 39 lira 50 kuruştan 19 lira 25 kuruşa düşmüş. Bunlar da 20'li olarak satılıyor. Evet, burada da şöyle gurme susamlı hamburger ekmeği var. Fiyatı 35 lira 25 kuruştan 27 lira 50 kuruş ve dörtlü sandviç ekmekleri de aynı şekilde. Fiyat 31 liradan 27 lira 50 kuruş. Evet, burada da Doktor Oetker'in kabartma tozu var. Fiyatı 17 lira 50 kuruştan 14 lira 50 kuruş. Evet, burada da Milo parfümlü tuvalet kağıtları var. Bunlar da 8'li olarak satılıyor. Fiyatı 37 liradan 35 liradan ve Pofu'nun tuvalet kağıtları var. Bunlar da 8'li olarak fiyatları 27 liradan 24 liraya ve Sofya'nın şöyle tuvalet kağıtları var. Bunlar da indirimde 45 liradan 34 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.